Şu anda Çamlıbel'e gidiyoruz. Küçük Bağlar Köyü'nden Çamlıbel'e bir hafta on günlük bir yol süresi var şu anda. Ya nasip olursa meralarda, bizim meralarda ot olmadığı için diğer meralara gidiyoruz koyunların kuzuların iyi olması için. Bu şekilde gidiyoruz Allah'ın nasip kısmı. Aynen şehir içerisinden geçtik. Halk da bayağı bir şey etti. Balkonlardan bayağı bir şey ettiler. Tabii özen gösterdiler. Sağ olsunlar. Polisler de aynen polis eskortluğunda her şey çok güzeldi. Küçük, Küçük Bağlar Köyü'nden Çamlıbel Yaylası'na gidiyoruz şu anda.
Kaç gün oldu yola çıkalı?
Şu anda iki gün oluyor yola çıkalı biz. dört beş gün daha yolumuz var. Allah nasip eder. Yolculuk şu anda rahat geçti çok şükür. Eğer hava yağışlı olmazsa rahat bir şekilde inşallah gideriz. Gidip işte orada hayvanlarımızın yerini yapacağız. Kendi yatacağımız kalacağımız yeri yapacağız inşallah. on birinci aya kadar oradayız Allah nasip kısmet ederse.
Biraz önce şehir içinden geçtiniz.
Şehir içinden geçtik. Aynen kısıtlama vardı. O da rahat bir şekilde geçtik. O araç trafiği olmadığı için. Güzeldi polis eşliğinde, kontrolünde.
Çocuklar, vatandaşların da ilgisi var bayağı.
Aynen çok bir ilgi vardı şu anda. Sulu Sokağa aşağı indik. Çarşının içinden heykelin oradan geçtik. Çok güzel bir atmosferdi. Güzeldi yani.
Kucağına al istersen.
Bu gördüğümüz vatandaş da Çamlıbel Yaylası'na gidiyor işte ha.
Maşallah.
Hadi, annesi gitti. Koş, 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 koş.